İncelenmesini sağlamak ve daha iyi anlamak amacıyla dolayısıyla tarihi biz göre sınıflandırma yapıyoruz. Ne demek zamana göre sınıflandırma? Geçmişten günümüze kadar olan yaşanılanları çeşitli dilimlere bölüyoruz. Neye göre bölüyoruz? Bölünmesidir. Mesela bazen biz deriz bilmem kaçıncı yüzyıl tarihi deriz, değil mi? Bu aslında yapılan şey zamana göre bir sınıflandırmadır. Örneğin 18. yüzyıl dediğimizde ya da ilk çağ dediğimizde ya da bir devirde, örneğin ne devri deriz bazen? Taş devri, maden devri, bakır devri deriz.
Alır, engellenir. Böylece dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer ve ay karanlıkta kalır. İşte biz buna ne diyoruz? Ay tutulması diyoruz. Eğer ay bu şekilde tamamen ya da kısmen
Dağılış ilkesini biz neye göre yapıyoruz gençler? Haritacı. Coğrafyada en önemli konularımızdan birisi de haritalardır. Her şeyi biz ne yaparız? Dağılış ilkesi içerisinde haritalarla belirtmeye çalışırız. Örneğin dünya tarım bölgeleri, dünya sanayi bölgeleri, maden bölgeleri ya da ülkemiz için söylediğimizde Türkiye'de madencilik bölgeleri, sanayi bölgeleri, dağlık alan bölgeleri, ovalık bir olayın gelişimi başka bir olayı kendisiyle ne yapacaktır? Geliştirecektir. Biz ne dedik? Harran Ovası'na gelen su kendisiyle beraber tarımı arttırdı. Tarımı arttırınca ne yaptı? Ekonomik faaliyetlerin gelişimini sağladı, kentleşmeyi büyüttü, eğitimi geliştirdi, öğrenci sayısı.